Hep yaptık bitti de elimi kestirdim işte o var. Beni bul, beni bul benden al.
Ben her sene alıyorum zaten. Var mı?
Şu anda var. Gerçi kalmıyor fazla da. Hürmet ederim ben işte öyle. Ben seneki aşı yaptığım aşı, bu da bu seneki. iki bin yirmi üçün e, dağ armutuna yerli armut aşısı. E, bu da kazaya gelen geri bu sene iki bin yirmi dörtte yaptığım aşı. Yozgat'ta S S K'dan emekliyim. Devlet hastanesinde çalışıyordum. E, dokuz senedir e, bu aşı işleriyle uğraşıyorum. E, doğadaki dağ armutlarına yerli armut, dağ elmalarına iyi armut, şu iyi elma, e, dağ eriklerine iyi erikler, e, merhem ağaçlarına kiraz, fişne, bu işleri yapıyorum.
Her gün dolaşıyorsunuz dağ, orman.
E, her gün değil, arada bir, üç güne dört güne bir geziyorum. Doğayı çok seviyorum ben. E, bu işleri kurt, kuşlar, insanlar yesin diye yapıyorum.
Allah.
Daha da gönüllü olaraktan yapıyorum. Piyasaya yapmıyorum bu işleri. Kuşlar, insanlar yesin diye yapıyorum.
Güne kadar kaç tane e, aşılama yapmışımdır?
Bu yılda en azından seksen yüz tane, yüz elli tane yaptığım olabiliyor. Erkenden e, dokuzuncu ayda o armutları falan temizliyorum, hazırlıyorum. Baharında aşı mevsimi geldiğinde yapıyorum.
Severek yapıyorsunuz bu işi.
Severek yapıyorum. Tutma ihtimali yüzde doksan civarında. İngiliz, İngiliz dili geçme aşı yapıyorum. Bir de yarma aşı yapıyorum. E, tutuyor yani. Oturduğum bölge ormanlık alana sınır olduğu için e, oralarda bayağı bir dağ eriklerine yerli erik, e, merhem ağaçlarına e, kiraz, fişne bayağı bir yaptım.
Tutuyor.
Tutuyor, yapmaya da devam ediyorum.
Konu komşuda.
Konu komşu insanlar faydalanıyor.